Siz hoş mu karşılıyorsunuz koskoca insana yaptığı o hareketi?
Asla, asla. Şimdi
Eğer bu herhangi bir
Tabii.
hiçbir şekilde bir özür değildi.
excuse olarak değerlendirilirse ben burada asla ve asla oturmam. Çünkü ben hadsizliğe hiç tahammül edemeyen bir insanım.
Kesinlikle öyle. Biz burada bir stil yarışması yaparken kendi karakteriyle örtüşen hallerini görmek istiyoruz. O zaten bunu ön plana çıkarttı. Kabul de etmiyoruz Bülent Hanım.
Ama hoş da göremeyiz.
Hoş asla görülemez. Hoş görülebilecek hiçbir şey yok.
Ben kaç yaşında insanım, benim hocalarım, Allah selamet versin, Allah uzun ömür versin. Profesör Doktor Alaeddin Yavaşça konuşurken ben iki adım gerisinde halen daha bu yaştayım duruyorum. Ne demek hanımefendi bu şekilde konuşmak?
Çok haklısınız.
Ekranda böyle buz kestim seyrederken, izlerken ve benim kanalım.
Tabii.
Niye benim kanalımda böyle bir şey, saygısızlık oluşsun? Ben tahammül edemem. <clears throat> Burada bak bıcır bıcır. Sesi bile duyulmuyor ne söylediği. Çünkü oyun. Oyun.
Terbiye ve edep, terbiye ve edep dediği gibi çok başka bir şey. Terbiye ve edep. Yıldırım Bey ile ben en azından kırk beş yıldır, elli yıldır çok samimiyiz. Her ne kadar, her ne kadar, her ne kadar o bana devamlı bırak artık Yıldırım Bey demeyi, Yıldırım de dese bile demem mümkün değil.
Ama Yıldırım Bey'i gördüğünüz vakit düğme iliklersiniz.
Çünkü o benim üstadım. O benim hayatımda makas tutmama neden olan duayenlerden Yıldırım Mayruk.
O hocaların hocası. Hocaların hocası.
Hocaların hocası, yani ben nasıl Yıldırım Bey'e Yıldırım
Ne oldu?
Ne oldu?
diyebilirim?
Kusura bakmayın, şey bıyıklar midemi bulandırdı.
Çıkar.
Midem bulandı.
Çıkart.
Yok yok iyiyim şimdi. Ben zaten sıramı değiştirecektim ama artık bana sıra geldi, çıktım.
Şimdi şimdi sen gel benim yanıma biraz bakayım.
Ta- geleyim mi?
Gel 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 gel. Gel. Şimdi hocanın elini öp bakayım.
T- Tabii.
Öp çocuğum. Aferin.
Sarılabilir miyim? Biz bazen atışıyoruz ama ben sizi gerçekten çok seviyorum.
Sevmek ayrı bir şey ya.
Bazen.
Sevmek ayrı bir şey.
Çok küçükler işte.
Tabii.
Size de sarılabilir miyim?
Çok,
Geç, tamam ben sonra...
çok küçükler bazen fevri
Ha yok yok.
Hayır, çok küçükler bir şeyi unutuyorlar.
yapıyorlar.
Bir şeyi unutuyorlar hayatta.
Ay gel.
Çocuk çok küçük.
Aynen çocuk ki boş daha yirmi.
Gel gel.
Çok küçük.
yirmi yaşında daha çocuk, doğru söylüyorsun.
Fev, işte o yaşlar çok fevri yaşlar.
Tabii.
Üzülme, üzülme. Her şey yolunda olacak inşallah.
Kusura bakmayın, bir anda gitmek durumunda kaldım.
Estağfurullah, rahat ol, rahat canım. Daha çok.
Ya siz nasıl tatlısınız ya.
Anam, al gel.
Ay.
Gel.
Sarılabilir miyim?
Gelsin.
Hı.
Hı. Hı.